Bende bütün kimlikler eskiydi ve artık şu nüfus cüzdanı geçersiz olmaya başlamıştı. Sürücü belgesi de bu 31 Temmuz'dan sonra geçersiz olacak. Pasaport da zaten eskiydi. Ve geçtiğimiz çarşamba günü ben gittim. Geçtiğimiz çarşamba gününün üzerinden hemen bir gün geçtikten sonra ilk başta şu pasaport, sonra da TC kimliğin çıktığı bilgisi geldi. Bir gün sonra da sürücü belgesinin ve hepsi bu cumartesi şimdi bana ulaştı. Yani 3 gün sürdü. Hatta getiren PTT'ciye de dedim çok çabuk oldu dedi. Hatta adam da daha da çabuk olabilirdi ama arkadaş izindeydi dedi. Evet, yani üçünü de böyle biriktirip aynı anda getirmeleri aslında çok iyi oldu. Burada bir şey söyleyeceğim sadece. Pasaportun içerisinde vize var. Rica ederseniz sadece işte şu ilk kapak sayfasını deliyor ve böylelikle vize sayfasını delmeyerek o vizenin kullanılmaya devam etmesini sağlıyor. Böylelikle hem eski pasaportu taşıyacağım hem de yeni pasaport taşıyacağım eğer yurt dışına çıkmak istersem. Evet, hayatımın bir dönemi, özellikle de şu nüfus cüzdanı dönemi kapandı. Çünkü bu nüfus cüzdanının artık hiçbir geçerliliği yok. Hiçbir yerde oy kullanırken bile sanıyorum bu nüfus cüzdanı aslında geçerli olmayacak. Dolayısıyla şu ikisi aslında çok önemliydi. Ve sonunda hallettim. Meğerse çok da basit bir işlemmiş.